Hayda. Lan bu kim? Lan gelme yanıma, gelme.
1 liran var mı? 1 liran var mı? 1 liran var mı? 1 liran var mı?
Oğlum 1 lira artık hiçbir yere gelmiyor, gelmiyor. Artık 1 lira değil de ne bileyim 5 lira iste mesela. Gerçi artık 5 liraya da bir şey gelmiyor <laughs> arkadaşlar. 10 lira iste mesela.
I'm handsome, I know.
10 liraya ne gelir? Lan bir döner bile gelmiyor ki artık 10 liraya. En iyisi bence sen 20 lira iste. Ekonomik durumlar şey yapıyor, bizi zorluyor. 20 lira tamam mı? Artık dersin ki 20 liram var mı?
You go in the
Tabii efendim.
O fıtı fıtı karamela sepeti terazi lastik cim lastik.
Şimdi senin derdin ne ya? Ulan oğlum son duanı et lan.
Baba. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Merhabalar arkadaşlar. Oyun Camiası kanalımıza hoş geldiniz. İlk defa gelenler için ben Hasan. Bugün sizlerle birlikte Kaslı Doggy korku oyunu oynayacağız. İşte bu Kaslı Doggy biliyorsunuzdur. Meme olarak çok ünlüydü. Hatta şu an fotoğrafını da görüyorsunuz ekranda. Bunu muhakkak görmüşsünüzdür yani. İşte bunun korku versiyonu yapmışlar. Bugün sizlerle buna bakacağız. Bu tarz videoların devamı için 2000 like atmayı unutmayın. Şimdi sizi çok fazla bekletmeden videomuza geçelim. Bunun şey versiyonu vardı. Imposter versiyonu vardı arkadaşlar, biliyorsunuzdur. Muhakkak belki oynamışsınızdır yani. Başlayalım abi. Bizi böyle bir odaya atıyor ilk olarak. Bir anda karşıma çıkacak diye korkuyorum. Bu hamburger var. Bunu alınca görev bitiyor galiba. Neyse dur. Başka bir şey var mı diye bakacağım. Kapı açılmıyor. Almamız lazım galiba. Bu ses ne lan? 3 canımız da var. <laughs> Alalım abi. 2 tane var. Diğer taraftan diyor. Geri dön diyor. Abi. Korkuyorum, yeminle korkuyorum ya. Hayır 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 hayır. Şşt. Hayda. Lan bu kim? Lan gelme yanıma, gelme.
1 liran var mı? 1 liran var mı? 1 liran var mı? 1 liran var mı?
Oğlum git lan başımdan. <laughs> Bu maymun kim böyle ya? Tipe bak.
He is already watching you.
Bana para ver, bana para ver. Arkadaşlar dilenci maymun bizden para istiyor. Oğlum 1 liran var mı ne de ya? 1 liran var mı diyor ya. Oğlum git lan, gitsene başımdan. Şşt. Şşt.
Beni tehdit ediyor, görüyorsunuz mu? <laughs> Yanına gitmeyeceğim diyor. Oğlum git git. Bak güzel kardeşim. 1 lira ne ya? 1 lira ne geliyor? Oğlum 1 lira artık hiçbir yere gelmiyor. Gelmiyor. Artık 1 lira değil de ne bileyim 5 lira iste mesela.
What?
Gerçi artık 5 liraya da bir şey gelmiyor <laughs> arkadaşlar. 10 lira iste mesela.
I'm handsome, I know.
10 liraya ne gelir? Lan bir döner bile gelmiyor ki artık 10 liraya. En iyisi bence sen 20 lira iste. Ekonomik durumlar şey yapıyor, bizi zorluyor. 20 lira tamam mı? Artık dersin ki 20 liram var mı?
You go in the wrong direction.
Tabii efendim.
Tamam mı abi? Hadi git başımdan hadi. Hadi çocuk git.
Doge is a
Zaten no, ananın bu ne ışınlanıyor önüme.
Internet meme that became popular in 2000.
Oğlum ne istiyorsun benden?
The meme typically consists of a picture of a sheep-eyeing dog accompanied by multi-line text in Comic Sans font in the foreground.
Allah Allah. Senin var ya ben. İşte Kaslı Doggy'nin fotoğrafı arkadaşlar. Oğlum git başımdan git. Ya Resul Allah, bu ışınlanıyor.
The text, representing a kind of internal monologue, is
Senin ananın bu taraftan gideceğim. Aha gördüm. Bir tane daha hamburger var.
Birader sen hayırdır?
Lan Kaslı Doggy geliyor.
written in English.
Kaslı Doggy geliyor. Dur. Ananı. Nasıl ışınlandın vurdun bana öyle ya? Ya ben dalga geçiyorsun ya. O maymun beni oyaladı arkadaşlar ya. Kaslı Doggy'nin fotoğraflarına baksanıza. <laughs>
Eyvallah kanka.
Dur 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 dur. Aç şurayı. Oğlum yine mi sen? Senin var ya.
1 liran var mı? 1 liran var mı? 1 liran var mı? 1 liran var mı?
Oğlum ya 2 saattir benden para istiyor ya. Yok güzel kardeşim yok.
He's already watching you.
Gözlere bak. Git başımdan git.
A door is a hinged or otherwise movable barrier that to and egress from an enclosure.
Allah'ım. Geliyor Kaslı Doggy geliyor.
It provides
Hasan nereye gidiyorsun? Ya yine mi sen? Yine mi sen? Yine mi sen? Allah için Allah'ın belası. Git başımdan git. Allah sıkıştım. Sıkıştım arkadaşlar. Allah'ım lütfen vurma. Lütfen vurma. Vurma.
O fıtı fıtı karamela sepeti terazi lastik cimnastik.
Oğlum o maymun yemin ederim var ya ben o maymunun var ya ben.
Oha! Yok burada çocuk izliyor ya, Allah belanı.
2 saattir beni oyalıyor ya. Nereden girdiğimi şaşırdım. Senin.
Yeter yeter.
Tabii efendim.
Arkadaşlar ikinci bölümde yine öldük bu maymun yüzünden. 2 saattir bizden para istiyor.
I dare you to keep looking at
Bu ne hediye al bakalım.
me like that.
Git git. Oğlum ilk işim seni öldürmek olacak. Yemin var ya. Hızlıca bulayım abi. Bak Kaslı Doggy yine karşıma çıktı.
I think I have seen before.
Git başımdan git. Aa burada mı lan? Diğer hamburgeri bulsam oyun bitecek de.
I wouldn't go
Diğer bölüme geçeceğim. Lan ne istiyorsun benden manyak adam?
Koş koş. Çok yavaş koşuyorum. Sen nasıl ışınlandın buraya? Nasıl ışınlandın? Nasıl arkamda şu an arkamda? Ya çık git başımdan.
Run now.
Ah gelmedi gelmedi. Gelmiyor gelmiyor.
A hinged or otherwise movable barrier ingress in.
Ne? Git lan git git. Allah rızası için ya. Bu maymun başıma bela oldu ya. Bak bak ışınlanıyor sürekli. Ya güzel kardeşim senin derdin ne ya? Göze bak. Şaşo ya. Şaşoya bak bizim peşimizden geliyor.
Please.
Senin korktum korktum yeminle korktum.
I would
Run kaç. Nereye kaçayım nereye kaçayım yine geliyor bu adam.
I am Nana.
Allah'ın belası. Allah'ın belası. Adam geldi bile. Allah'ın belası. Hep aynı yeri dönüp dolaşıyorum zaten. Çık git başımdan ya. Işınlanıyorum ha. Ha buldum buldum buldum. Bu ne bu ne? Doggy'yi mi vuracağım bununla? Doggy gelme lan. Şşt. Tipe bak nasıl peşimden koşuyor. Senin bacakların öyle kısa. Ya Resulallah. Ananın.
I am by no means an expert.
Vurayım mı lan sizce? Vurayım mı sana? He? Vurayım mı sırtına?
Skilled
Vurayım mı sırtına he? Lan senin.
You hit me.
Lan öl.
Yes, I'm
Git başımdan. La yeter herif ya Doggy.
so poor.
Sağ mı sol mu? Sağ mı sol mu? Sağ mı sol?
Pay attention.
Sol. Hayır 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 hayır. Kilitledi beni buraya. Hayır çık çık çık.
Mind your own business.
Sağ doğru yoldur arkadaşlar. Hep sağdan gidelim bence. Aa işaret var. Burası doğru yol olmalı. Aa silah silah.
Hitler goes like this.
Ulan oğlum son duanı et lan.
Baba. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Arkadaşlar son duasını ediyor. Silah aldım ben. Kafasına sıkacağım yani. Bir daha karşıma çık sana net kafana sıkarım abi. Net.
You should go straight.
Bir daha karşıma çıkma. Yine çıktı arkadaşlar.
He is closer.
Yine çıktı abi, vuracağım. Öl lan öl.
My.
Oğlum ölmüyor. Yerde de konuşuyor. Oğlum öl öl öl.
Delete.
3 kurşunum kaldı abi. Bunu çok iyi kullanmam gerekiyor. Lan hala çıkıyor karşıma. Yerde olsa bile çıkıyor. İnanamıyorum ya. Neredesin lan? Kaslı Dogi'yi de vuracağız. Umarım ölür. Kurşun geçirir o kasları.
I'll haunt you forever.
Arkadaşlar bir silah uğruna <laughs> belimi uzattım.
Think the
O silahı alıp denemek istiyorum. Heh, tamam.
Doge became popular in
Bakalım Doggy silahla ölecek mi arkadaşlar? Bunu da test edeceğiz sizle birlikte. Çık abi çık. Doggy neredesin?
typically
Bak onu ararken çıkmaz.
Shiba In.
Ben istemediğim zaman çıkar. Bunu öldüreyim.
By multiple.
Öl lan öl.
Killing isn't nice.
Öldü. Tamamdır. Bak gerçi öldü diyoruz da yerde hala konuşuyor abi. Ölmüyor.
You have to die.
Doggy bence Doggy de ölmeyecek arkadaşlar ama silahla deneyeceğim ben.
I will follow you, even after
Doggy neredesin abi?
Death.
Bak bak Doggy'yi arıyorum 2 saattir.
Going.
To kill me.
Kafam gitti ya. Yine bu. Ulan doggy neredesin ya?
Could you stop?
Heh. Öl lan öl. Öl. Öl lan öl. Öl. Ölmedi ya. Lan bir kere daha deneyeceğim.
Help me.
Heh. Çık abi çık.
Shot me.
Çık. Arkadaşlar kafasına sıkıyorum. Ölmüyor arkadaşlar, silah da ölmüyor bu doggy ya. Dur sen vur bari ben öleyim. Vur abi öleyim. <laughs>